Merhaba değerli izleyenler, Hafta Ortası programında tekrar sizinle karşınızdayız 8. bölümümüzde. Artık hafta ortası programımızda format değişikliğine gittik. Çünkü hafta ortası programı ile mercek programının hemen hemen birbirine yakın olması nedeniyle hafta ortası programında artık ilimizde meydana gelen olayların perde arkası, bazı olayların perde arkasını yayınlamaya karar verdik. Bu nedenle de ilimizde meydana gelen 3 ayrı olayı perde arkasını sizlerle paylaşmak istedik. Birincisi trafik kazası, bir kişinin öldüğü, bir kişinin yaralandığı trafik kazasında ilginç sonuçlar. Bir diğer haber, geçtiğimiz günlerde bir okul müdürüne yapılan saldırı. Yine bir diğer haber ise siyasetten AKP Gençlik Kolları. Öncelikle ilk haberimizle başlayalım. Yaklaşık 20 gün önce ilimiz Hasas Mahallesi'nde bir otomobilin tali yoldan çıkması sonucu motosikletle kaza yapıyor. Kazada motosiklet sürücüsü ile motosikletle yolcu olarak bulunan iki kişi yaralanıyor. Motosiklet sürücüsü yaklaşık 10-15 günlük tedavinin ardından maalesef kurtarılamayarak hayatını kaybediyor. Evet, birçok trafik kazalarında istemediğimiz sonuçlar olabiliyor. Burada dikkatimizi çeken ise otomobil sürücüsü iş adamı Mehmet T olması. Daha da ilginç yanı, şimdi şunu da diyebilirsiniz, ya iş adamının kaza yapması yani normal diyebilirsiniz. Daha da ilginç yanı şu. Trafik kazası sonrası Mehmet T ifadesi alınıyor ve adli kontrol kararıyla serbest kalıyor. Çünkü o ana kadar yaralı motosiklet sürücüsü ve yolcusu. Kaza sonrasında motosiklet sürücüsü hayatını kaybediyor. Otomobil sürücüsü tali yoldan ana yola çıkan iş adamı Mehmet T tekrar gözaltına, yani ifadeye çağrılıyor. Mehmet T iş adamı olması nedeniyle daha önceden planlandığı iddia edilen yurt dışı iş seyahatini bildiriyor. Şahsa önce bir yurt dışı yasağı veriliyor. Sonrasında şahsın avukatları tarafından verilen itiraz sonucunda yurt dışı yasağı kaldırılıyor. Ve Mehmet T yurt dışına gidiyor. Birçok ölümlü trafik kazalarında kusur olsa da olmasa da Birçok sürücü, ölümlü trafik kazasına karışan sürücüler tutuklu olarak yargılanıyor. Hani tedbiri tutuklama deniyor hukuki de. 20 gün, 25 gün, bazen 15 gün tutuklu olarak cezaevinde kalıyor. Ama Mehmet T isimli şahıs yurtdışı yasağı ve adli kontrol veriliyor. Sonrasında yurtdışı yasağı kaldırılıyor ve şahıs yurt dışına gidiyor. Hani hep diyoruz ya hak, hukuk, adalet diye. Buradan sormak istiyoruz. Neden böyle bir durum var? İş adamısın diye farklı, normal vatandaşa farklı bir adalet sisteminde yaşamadığımızı düşünüyorum. Ki öyle de herkes kanun nezdinde eşittir. Bu anayasada yer almakta. Yani birisi iş adamı, sana şu avantajları var. Diğeri işte Ahmet Ağa, sana da bunlar var mı deniyor. Hayır. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti kanun ve yasalar çerçevesinde yönetilen bir ülke. Ama bu durumu gördüğümüzde insan soruyor. Hak, hukuk, adalet sloganları boş yere atılmıyor. Diyoruz ya hak, hukuk, adalet her zaman adliye kapılarında, koridorlarında değil. Bazen insanların vicdanında da hak, hukuk, adalet sloganları atılması gerekiyor. Hatta bazılarının evlerinin karşısına geçip bu sloganı bağırmak gerekiyor. Kulakları sağır olurcasına. Bu nedenle son dönemlerde yapılan anketlerde ülkemizde adalet sistemine güvenin azaldığı görülmekte. Bu nedenle insanlar adalete güvenmemekte.
Son dakika haberlerini ilk sen duy. Şehrin korkusuz haber portalı aksaraysondakika.com.